Olgunlaşmanın kriterlerinden bir tanesi hayatında yaşadıklarından anneni babanı sorumlu tutmamaya başlamaktır. Çünkü hayat her insanı kırar. İyileri daha çok kırar. Kırıldığı zaman insanın önünde iki yol var. Ya kırıldığı yerden güçlenir, ya kırıldığı yerde kurban rolünün arkasına sığınır. Ben işte böyle oldum çünkü annem babam, yöneticim bana taktı falan. Dolayısıyla hayatı ileriye doğru yaşamak, bu kırgınlıkları, kırılmaları geride bırakmakla mümkün. İşte bunun için bir hedef önemli. Bunun için o hedefin arkasından gitmek önemli. Bunun için düşmek, kalkmak, yaralanmayı göze almak, yaralanmak önemli. Çünkü yaralandıkça güçleniyor insan. Bunun için burada sıkı çalışmak, terlemek önemli. O zaman insan ne yapıyorsa